Son zamanlarda Kürdistan'da çeşitli S T K'lara yönelik saldırıları çeşitli medya yayın organlarından duyuyoruz. Bu da bizi son derece üzmektedir. Bu tür durumlar kabullenilebilecek durumlar değildir. Kabullenilebilecek saldırılar da değildir. Biz Mazlumder olarak her zaman için bu saldırıları kınıyoruz ve bu saldırıların devamına yönelik olarak tekrardan kınamalarımıza devam edeceğiz. Kim olursa olsun, kimden gelirse gelsin, biz her türlü saldırıya karşı e, kınamamızı devam edeceğiz. Gerek Hüdapar olsun, gerek Mustazaftar çevresine yapılmış olan saldırıları kınıyoruz, kabul etmiyoruz. Yine meydana gelen bu saldırıların faillerinin henüz bulunamamış olması, devletin kendi üzerine düşen sorumluluğu yeterince yerine getirmediği kanaatindeyiz. Bu nedenle devlet bu işin üzerinde durarak failleri bir an önce bulmalı ve adalete teslim etmelidir. Failler bu şekilde bulunmadığı takdirde ben ettim bana kaldı misali olaylar bu sefer daha da çığırından çıkacaktır ve Kürdistan'da artık bir kaos ortamı meydana gelmiş olacaktır. Bu nedenle devletin kendi üzerine ve devlet birimlerinin gerek emniyetin gerekse jandarmanın kendi üzerine düşeni yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Bugünlerde B D P ve P K K zihniyeti gerek Doğu'da, gerek Güneydoğu'da, gerek Mersin ve İstanbul'da olmak üzere özellikle mütedeyyin insanların dükkanlarına ve mütedindar bilinen e, derneklere ve vakıflara saldırılar düzenlenmektedir. E, bunu biz Kemalist zihniyetinin yaptığı e, faaliyetlerle aynı e, görüyoruz. E, Kemalist zihniyet nasıl ki yıllarca Müslüman halka zulmetti, tek tipçiliği dayandırdı, dayattı. Aynı şekilde B D P ve P K K zihniyeti de özellikle Doğu ve Güneydoğu'da e, Kemalist zihniyetin yapamadığını yapmaya çalışmaktadır. Tek zihniyetçiliği, tekçiliği dayatmaktadır. Yüksekova'da bir dernek başkan yardımcısı katledildi. Maalesef katili yakalanmadı. Aynı şekilde Ceylanpınar'da e, Hüdapar ilçe binası e, Molotof kokteyl atıldı. Yine e, faili yakalanmadı. E, Silopi'de yine aynen öylesine. Diyarbakır'da öylesine. Malumunuz bu bayramda yine bayram, Kurban Bayramı olmasına rağmen e, karanlık odaklar durmadı. E, orada e, ölümüne bıçak saplamış olmasına rağmen sadece gözaltına alındıktan sonra bırakıldı. Bunlar da insanın aklında yani iyi şey getirmiyor. Devlet normalde tüm vatandaşının e, güvenliğini sağlamak durumundadır. Gerek doğuda gerek güneydoğuda fark etmez. Kendi ülkesinin içerisindeki sınırlar içerisinde yaşayan her vatandaşın e, namusunu, ırzını, canını, malını, tüm güvenliğini sağlamak durumundadır. Ama maalesef devlet e, batıda farklı bir politika izlemektedir. Doğuda farklı bir politika izlemektedir.